otuz yıldan fazladır seramikle uğraşıyorum. Güzel Sanatlar mezunuyum, Hacettepe. Yüksek lisansı İzmir'de yaptım. yirmi yıldır da Bodrum'da yaşıyorum. Üniversiteden mezun olduktan sonra bütün üniversite öğrencilerinin aklında olan bir atölyecilik vardır. Ben de tabii heveslendim, atölye kurdum. Çok genç yaşlarda atölye kurdum. Başka da bir yerde çalışmadım. yirmi dört gün özel bir seramik atölyesinde çalıştım, fabrikasında. Ondan sonra hep kendi işlerimi yaptım ama sadece e, atölyede hediyelik eşyada dekoratif ürün yapmıyorum. E, bu zamana kadar yurt dışında olmak üzere yirmiye yakın kişisel sergim oldu ve pek çok e, karma sergilere katıldım. Sanatsal işlerimle e, yapmış olduğum diğer dekoratif ürünleri de aslına bakarsanız harmanlıyorum. Şimdi bana, bana sanatçı da diyorlar, hoca da diyorlar. Ama ben çırak olmayı daha çok seviyorum. Aslında ben çırağım. Ne kadar öğrenirsen, ne kadar çok şey öğrenmediğini anlıyorsun. Yani aynı zamanda e, zanaatkarım, sanatçıyım. Zanaatkarlıktan da gocunmuyorum. Zanaat, e, toplumu ayakta tutan şeylerin başında da zanaat vardır. Deniz kenarında büyüdüm. Daha sonra Ankara'ya gittim. Ankara'da bir yedi sene üniversite hayatım oldu. İlk önce e, güzel sanatlar dışında e, gıda mühendisliği okudum. Onu tam bitirmedim. Dördüncü sınıfa geçtiğim sırada şeye geçtim. E, güzel sanatlara geçtim. Neyse, e, daha sonra İzmir'e geldim. Gene deniz kenarı diye. E, İzmir'de denizle buluştum. Yüksek lisans yaptım. Yani Bodrum hep aklımda olan bir yerdi. E, ailemin de bir yatırımı olduğu için ben de İzmir'den sonra bir on yılda İzmir'de yaşadıktan sonra yirmi yıldır Bodrum'dayım. Dağbelen'e geldim. İnsanlarla tanıştım. Çok sevecen insanlar. Şimdi köyde benim ne yaptığımı bilmiyorlar. Çamurcu diyorlar. Yani seramik mi yapıyorum? Seramiğin ne olduğunu bilmiyorlar. Seramiği kaça yapıyorsun abi diyorlar. Metrekaresini kaça yapıyorsun? Bizim banyo var, onu da yapar mısın? Bu tip şeyler söylüyorlar. Yani benim ne yaptığımı buraya gelmeden, çayımı kahvemi içmeden anlamıyorlar. Geliyor. Hatta ben buradaki eşe dosta ufak tefek defolu, az defolu, yani tam defolu değil, hafif defolu ürünleri böyle vererek, işte burada kızlar var, komşunun kızları, gelin diyorum bir şeyler boyayın falan. İşte çocukları çağırıyorum, bir şeyler boyattırıyorum. Biraz biraz herhalde etkileşim oluyor. Bodrum'a gelmemin sebeplerinden bir tanesi aslına bakarsanız İstanbulluları tekrar yakalamak, başka bir yerde yakalamaktı. Çünkü İzmir'den bile daha hareketli bir yerdi burası. yirmi seneki kitle daha meraklıydı gibi geliyor. Şimdi birazcık daha uzak kalıyorlar. Benim burada bir atölyem vardı. Dibeklan'da dükkanım vardı. Marina'da dükkanım vardı. Yalıkavak'ta dükkanım vardı. Hepsini kapattım.
E, üniversitede tabii burada e, kurulduktan sonra biraz hareketlenmeye başladı. Genç e, sanatçılar yetişmeye başladı. Onun da faydasını olduğunu sanıyorum Bodrum için. Fransa'ya gitmiştim. Yani pek çok Avrupa ülkesine, şeye, Kore'ye gittim. İnsanlar çok meraklılar. Bakıyorlar, alıyorlar. Kore'nin köylerine gittim. Köylerinde alıyorlar. Fransa'nın köylerinde alıyorlar. Bu işe meraklı olanlar ya da sanata meraklı olanlar ya da farklı e, tasarımların peşinde koşanlar sadece İstanbul'da ve, ve burada. Başka bir yerde yok. Ama burada, buradakiler de işte ne bileyim, ben şimdi köydeyim. Geliyor şeye, köye geliyor. Aa, ne güzel işte, sanki bal alırmış gibi. Değişik bir şey var. Ee, satış şekli var, bilmiyorum. Bodrum Açık Atölye Günleri. Duyduğumda yani e, mutlu oldum. Bana bir şey sormak için insanlar geliyorlar buraya. Sanatçı arkadaşlarım da geliyor. Yeni başlayanlar da geliyor. Sordukları şeylere, e, sorulara bir cevap vermeye çalışıyorum. Mesela ben raku tekniği kullanıyorum. Geliyorlar, soruyorlar ve ne biliyorsam ben paylaşıyorum. Bu şekilde bunun <clears throat> paylaşılıyor olması bugünlerde beni mutlu edecektir. Faydamın da olacağını sanıyorum. Burası çiftlik. Köyde yaşıyorum. Anlaşılıyordur seslerden.